Kaç param oldu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ve Aras'la birlikte Build a Bot oynuyoruz.
Sen de video yapacağım. Sen de video çekeceğiz.
Ah.
Çünkü gemimize bineceğiz sen de. Çünkü video.
Sen Aras.
Ben kendi gemimi yapıyorum. Eymen de kendi gemini yapıyor.
Aras.
Ne?
Aras bu arada sen serime geldin. Gördün mü?
Evet.
Dur.
Mesaj daha gelirse sen iyi.
Yok arkadaşlar, ben bunu güncelledim. Şöyle. <clears throat> Şuralara balon koydum. Evet.
Evet falan. Olsun. Ben de kendi gemimi.
Yani artık bu düşerse ben düşmüyorum. Neyse ben bir bunu süpere kaydedeyim. Kaydet.
Tamam, şöyle bir sandık koyalım.
Kaydet, kaydet hadi.
Evet.
Kaydet, evet.
Evet. Şunu da koyalım.
Arkadaşlar şuraya da hop bunu
Buraya da bunu koyacağız. Çalışıyor gemi. Başladı. Ya.
<laughs>
Niye kopuyor her zaman gemi ya?
Ben bir şey yapmadım.
O geminin yanına gideceğim. Çünkü o gemi benim olacağım, kazanacağım onu.
Ya he he.
O gemi.
Arkadaşlar chatte lütfen Aras'a bir yardırın.
Alın Roblox oynuyor.
Lütfen.
El kaldırırsa yoksa bana birisi yardım etsin. Birisi göstersin.
Ya he he bir sus.
Arkadaşlar söylüyorum. Niye söylüyorum? Allah Allah.
Allah arkadaşlar ne oldu?
Oldu.
Aa. Neyse reset çekeyim de versin paramı.
Arkadaşlar. O zaman öpeyim seni o zaman. Ama o gemiyi derleyeceğim. Nerede?
Virus Gamer kim? Bir de 8142.
Kafana bineceğim. Kafana bineceğim.
Aras ağla, benim 600 param oldu. Ağla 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 ağla.
Oo, benim arabam. İstanbul.
O beni.
Aras gel bak bende ne kadar sandık vardır. Göstereyim.
Göster.
Dur. Şuradan bulayım. Bu değildi.
Bak.
Aha. Bak bende bu var.
O Hakkı'nın telefonunda da var bende.
Dur Aras, bu var. Ondan sonra dur lan.
Bu da var.
Bu var. <clears throat> Bu var.
Ben
Bu var. Bu var.
bak göstereyim mi sana? Bu var.
Bu var.
Bir de bu.
En büyük sandık.
Bunu şuraya koyacağım. Benim var.
Aras bak 3 tane. Ne oldu?
Sen şimdi görürsün.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu bak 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 göstereyim mi?
Allah. Allah.
Yok. Yok. Sen ağla. Asıl gör gör.
Elveda.
Ya!
Ne? Arkadaşlar. Aras sakın.
Ne? Başlatamıyorum ki.
Bak.
Bak. Bak sandığım var.
Aha. Arkadaşlar ben bu gemiyi baya güzel upgradeleyeceğim.
Bak sandığım var.
İlk şunları sil, sil, sil.
Bak bir tane daha sandığım var.
Ne yapayım?
Hala.
Aras bir sus artık. Ondan sonra şuradan silah olması lazım. Aa, 11 tane silahım var. Şunu şuraya. Hepsi 3 tane öne koyacağım. Ya da çoğunu öne koyacağım ki sıkabilsinler. Birkaç tane de arkaya koyacağım. Arkadan sıkabilsinler diye. Bunu sil, bu olmadı.
O bu çok kişilik. Ben bunu ineceğim.
Binemez.
O zaman ben de
İçerideki koltukları siliyoruz. Hayır lan, buraları değil.
bu gemiyi başlatacak şey var. Çünkü yaklaşmayacağım yanına.
Hop hop. Bir şurada bir yapmıştım.
Bu benim başlatayım.
Aşağıları cam. <clears throat> Arkadaşlar burada nasıl böyle para kazandığımı soruyorsunuz. O taktikle yapıyorum. Chat'i Aras.
Ben yapmadım ki.
Sen yaptın, yalan söyleme. Küstüm. Seni de arkadaşlıktan siliyorum.
Biliyorum. Ben siliyorum.
Sildim.
Ya!
Açtım.
Arkadaşlar geri geldim. Kapıyı aç. Allah. Ne oldu lan? Şuradaki koltukları sil.
Benim oyunum donuyor arkadaş.
Lamba kalsın. Ne yapayım? Arkadaşlar şuraya da bir roket koyacağım.
Ben de zıplamıyorum.
Aha. Ondan sonra kapı
Ben de koyayım.
üsttekileri hop
Buraya da bir sandık koyayım Eymen için.
hop.
İkimizin olsun. Bir sandık koyalım.
Ay.
Çokunun hepsi bizim olsun.
Arkadaşlar şuraya birkaç bomba koyayım. Birilerini bombalamak için. 3 tane.
Bunu alamıyorsam.
Arkaya da birkaç tane koyayım.
Ya ben de bu düğmeye koyayım.
Yanlardan da ateş etmek için.
Ben de bu düğmeye koyayım. Bir tane koyayım. Oraya da koyamıyorum bir tane daha.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Buraya birkaç balon koyayım. Uçmayı deneriz. <laughs> Hop.
Evet, buraya da bir direksiyon koyalım.
Hop, balon, balon, balon.
Pasta verelim.
Ay, balon üstüne balon.
Hemen içinde şuraya da sandık koyalım.
Hop, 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 hop. Birkaç tane balon işte. Başka
Başka bir şey yok. Ben de başka bir şey de Eymen'i bekleyeyim.
arkadaşlar.
Yapıştırmayı unuttum.
<clears throat>
Canım gidecek.
İçeride bir şeyler koyayım ben. Hop. İçeride
Sandıklarım nerede o sandıklarım?
biraz oturak koyayım.
Eymen ne?
Abi sil şunu.
Evet.
Şuraya
Çok güzel. İki sandığım.
koydum.
İki tane sandığım var hem de.
Böyle. Şunu safe'lerim ondan sonra süper 2 diye.
Ne yok? İki sandığım.
Şuraya sandığı.
İki sandık. Hem kapatıyor hem açılıyor.
He. Böyle bir gemi güzel.
Hop. Hatta bu değil, maviyi koyayım.
Anne ne koysam ya?
Evet. Hazır galiba.
Ne
Ay içeri oturak koymayı unuttum.
Ben de ne koysam? Gemiye koy.
Oturak.
Başka bir şey koyamıyorum zaten.
<clears throat>
Aa, her şeyim bitti.
Oturaklar şurada olmalıydı.
Evet, şuraya bir legolar koy. Buraya da bir koyalım.
Şuraya oturan İngilizcesi
Buraya da şu bloktan koyalım.
hiç aha buldum. 11 tane. Ben
Evet.
şunu sil.
Bir de şunu
Buraya bir
arkaya koyalım şunu da. Evet, buraya da koyalım.
şuraya 2, şuraya 3 koyamıyorum.
Bir de şuraya arka da koyalım. Ben işimizi.
Ay. Burası değil. Çatıya da koyalım birkaç oturak. Çatıda oturmak isteyenler için. Arkadaşlar.
Burada sandıklar var böyle.
Buraya böyle bir tane olsun.
İkisini ya böyle bitti.
Tabii ki. Benim gemim bu kadar.
Benim de bu kadar.
Arkadaşlar. Şimdi birazdan Aras'ı almaya gideceğiz.
Şimdi
Durun bir safe'leyeyim ben.
ben ablamla Eymen'i almaya gideceğiz.
Süper 2.
Şimdi
Aras ben seni alacağım.
gemimin tüpünü eldiriyorum. Git diyor oyunda.
Ay.
Sen de gideriz gemi.
Arkadaşlar roket inşallah bağlıdır.
Eymen'i bekliyoruz.
Şuradan.
Bunu açacağım sonra. Hazır olunca.
Ay.
Dur. Bunlar hep açılır duruyor evet. Aşağı inip kapattım. Bir tane. Eymen'i bekliyoruz.
Şimdi Aras'ı almaya gidiyoruz.
Sonra gemiyle gidiyoruz Eymen.
Hop.
Eymen herhalde çok seviyor.
Ben kırmızı.
Eymen kırmızı, ben mavi. Çünkü Eymen kırmızıyı renki seviyormuş. Ben de maviyi seviyorum tek. Eymen'i bekliyorum. Al. Allah.
Aras. Aras.
Ne?
Çabuk.
Gemim bozuldu benim. Eymen.
Ben gidemiyorum.
Eymen. Eymen. Beni unuttun. Binemedim gemiye.
Şunu aç. Bunu aç.
Öldüm ben. Arkadaşlar öldüm.
Allah sonuna kadar
Arkadaşlar
Gidelim tekrardan.
İnşallah balonları, bombalara bir şey yapmadan
O oyunum donuyor arkadaş.
yapalım.
Abi bu niye donuyor?
Şuraya balon koymak iyi mi? Hop. Koyamıyorum ya. İkinci yere.
Buraya da bir böyle.
Hop. Lütfen artık.
Ama şu traktörü bağlı. Sonra ben koyalım.
Heh.
Buraya da ben eğlencesini de koyalım. Buraya da koyalım. Bunun için bir tane de çocuk koyduk arkaya.
Tamam. Wow. Dönüyoruz.
Sonra koyduk. Koyduk. Bakalım oraya da bir tane koyalım. Yok.
Haydi bakalım. Gidiyoruz.
Buraya da bir tane sandık koyalım.
Hadi. <clears throat>
Nerede?
Allah. Arkadaşlar çok garip bir deneyim. Bazen dönüyor, bazen dönmüyor. Niye arkadaşlar bu kadar çok bomba koyduğumu sormayın.
Like atmayı, abone olmasını söylemedim de bildirimleri açmayı.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız attığım videodan hemen siz görmüş olursunuz. Yani bildirimlere o abone tuşunu bir kıralım böyle. Ailemizin gücünü gösterelim. Kırın böyle, kırın. Abone tuşunu kırın böyle. Paramparça olsun. Hadi bakalım. Sizlerden bunu bekliyorum. Arkadaşlar bu arada <clears throat> neden bu kadar çok bomba koyduğumu söyleyeyim. Çünkü bal yerinde arkadaşlar ve kocaman ballar var. Onlar bitene kadar takılıyor. Ve onlar için de bu kadar çok şey koydum. İnşallah takılmayız.
Tamam geliyor abi.
Arkadaşlar.
Hı?
Tamam. Arkadaşlar bu kısa sürebilir.
Arkadaşlar eğimini bitirdim. Bunu almamız lazım ilk önce.
Hop.
Cebimizi kanalını şu direği alalım, atalım.
Hop.
Sonra hemen için kanallara gidelim. Yani
Hop. Dur düz.
arkadaşlar bunu koymamız lazım ilk önce. Çünkü ne yapmamız lazım bilmiyorum. Bir tane daha koyacağım.
Bal yerine bir yer kal.
Yapıştırmayı unutmuşum ben.
Önüm kaç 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 kaç.
Tamam geliyoruz Eymen'le beraber.
Allah arkadaşlar
Arkadaşlar
diğer bölüm part 2'de.